Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi ön eleme turundaki rakibi Feyenoord, geçen hafta iki hazırlık maçı oynadı. Kaybedilen OGC Nice, 1-2 ve FC Liefering, 0-2 maçlarının analizini yapan Jose Mourinho'nun ekibi turun geçilebileceği konusunda oldukça umut sahibi oldu. İki maçta da Feyenoord'un topsuz oyundaki sorunları dikkat çekti. Yüksek pres altında orta sahada eksik kalmaları Mourinho'nun analiz ekibinin iştahını kabarttı. Nice hiç zorlanmadı. Nice, Feyenoord'un 3 hücum oyuncusunu 3 stoperle oynadığı için durdurdu. Hücumcuların arkasında bir savunma hattı oluşturdu. Bu durum Feyenoord'un arkadan birebir oyun eksikliğinden kaynaklandı. Nice'in Hollanda ekibinin baskısına rağmen oyun kurmasını kolaylaştırdı. Feyenoord'un beklerinin orta sahaya hareketlenmesi dikkat çekiciydi. Bu durum Nice için kafa karışıklığına ve belirsizliğe yol açtı. Bu Fenerbahçe için zorlayıcı bir nokta olabilir. Avusturya ekibi rahattı. Robin van Persie'nin takımı ikinci maçta FC Liefering'in baskısından kaçamadı. Feyenoord tamamen yeni bir kadroyla sahaya çıkmasına rağmen, ilk 11 iyi performans gösteremedi. Liefering hücum hattını kapatarak Feyenoord'u kenara itti. Hollandalı ekibi baskıdan kurtulamadı. Kendi oyununu oynayamadı. Hücumda da eksik kaldı. 4 kişilik bir savunmaya karşı 3 hücumcuya yeni bir pres stili denedi. Bu maça kadar Van Persie'nin 10 numarası forvetin yanına pres yapmak için çıkıyordu. Bu maçta daha çok hücuma yöneldi. Etkisiz.